Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz Gökberk Demirci'den yepyeni görüntülerle geldi arkadaşlar. Yemin dizisinin setinden yeni paylaşımlar yapan yakışıklı oyuncumuzun yepyeni görüntülerinden, en özel, en muhteşem karelerinden ve setten gelen yeni paylaşımlarından hazırladığım yeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel, en özel, en muhteşem görüntülerin devamını izlemek için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın, kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.